Merhaba arkadaşlar, TYT Matematiğe yönelik TYT matematik soruları çözmeye devam ediyoruz. Hemen hatırlatayım sevgili arkadaşlar. Bu sefer karşımızda bir problem, eşitlik söz konusu. Doğrusal fonksiyon bile diyebiliriz. Birazdan çözerken göreceksin. Sevgili arkadaşlar, buraya oynatma listesi linki bırakıyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda bu tür soruların yüzlercesini bulman mümkün olacak. Ayrıca arkadaşlar şurada görmüş olduğum testlerde, oynatma listeleri de kanalımdadır. Çok daha fazlasını burada bulabilirsiniz. Kanala abone olmak serbest, videoları beğenmek serbest. Sevgili arkadaşlar, bu arada kaynağımızı da belirtelim. MEB, Milli Eğitim Bakanlığımızın arkadaşlar 4 dörtlük konu pekiştirme testlerinde yer alıyor bu soru. Bu testleri çok beğendiğimi söylüyorum ki sadece bu testler değil, bakın buradakilerin çoğu çok kalitelidir. Hepsi neredeyse. Tamam. Harika. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımına yardımcı olmaya çalışacağım. Soruyu okuyarak başlayalım. Bismillah. Diyor ki arkadaşlar, bir telefon şirketinin aboneler için iki farklı tarifesi vardır. Sabit ücret 20 lira, konuşmanın her dakikası 2 lira. Ya da sabit ücret bana 30 lira ver, her konuşmana 1 lira alayım diyor. Bu telefon şirketini kullanan bir kişinin konuşması için ödeyeceği ücret her iki tarife içinde eşit olduğuna göre bu kişi toplam kaç dakika konuşmuştur? Arkadaşlar birinci ve ikinciyi yazalım. Bak birincide 20 lira veriyorum. Artı bir de her dakika için 2 lira veriyorum ya. Bak dakikaya x diyelim, 2x. Burada ödeyeceğim para bu. İkincide de arkadaşlar 30 artı her dakika için 1 lira. 1 çarpı x lira. Değil mi? Ha. Arkadaşlar işte bak biz bunu fonksiyonlarda şöyle yazıyoruz. Fx ödeyeceğim para olsun. 2x artı 20 diyoruz. Doğrusal fonksiyon. Başlangıçta 20 lira ödüyorsun. X'in her bir artışında bak 1 olsa 2 lira. 10 olsa 20 lira. 40 olsa 80 lira ekliyorsun değil mi? İşte buna doğrusal fonksiyon diyoruz. Fonksiyon yarattık. Şu an burada ödeyeceğin x'e bağlı, dakikaya bağlı bir fonksiyon. Burada da x'e yani dakikaya bağlı bir fonksiyon. Ya hocam ya ben fonksiyondan şundan bundan anlamam ya boş ver diyorsan da tamam. 20 lira artı 2x, 30 lira artı 1x. Bunda hemfikir miyiz? Evet. Arkadaşlar bu da ücret, bu da ücret. Bunların eşit olması durumunu soruyor. Bunlar hangi x değeri için eşit olur? O denklemi kurduk. Yani 2x artı 20, x artı 30. Bir nereye gitti? Çarpmada etkisiz eleman. Bakın bu x'i buraya aldım. Bu 20'yi buraya alıyorum. 2x eksi x eşittir 30 eksi 20. X eşittir. Bir tane kaldı. 10 dakikaymış arkadaşlar.
Hop, neredesin? Burada. Gel deneyelim. Bak 10 dakika olursa bu adam 20 lira öder. 20 artı 20 40 yapar. 10 dakika olur. 30 lirayı zaten ödemişti. Bir artı 10 daha 40. Gördün? Biz bu denklemi kurarak zaten burada deneme yanılma yapmadan nasıl çözerizi irdelemiş oluyoruz. Anlaştık? Harikulade. Gayet basit, gayet kolay oldu. Hatırlatmalarımı yaparak testi tamamlayayım arkadaşlar. Buraya oynatma listesi linki bıraktım biliyorsunuz. Bu oynatma listesinde bu tür soruların tamamını bulabilirsiniz. Çok daha fazlası burada. Oynatma listeleri hepsi de birbirinden merdane. MEB kaynaklarını çözmeden sınava girmek büyük eksikliktir söyleyeyim ben sana. Kanala abone olmak serbest, arkadaşlarına paylaşmak da serbesttir. Buradaki notları da bakabilirsin. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.